Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben sizlerle çok çok iyiyim. Sevgili abonelerim, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Bugün milföy tatlısı yapacağız. Çikolatalı milföy yapacağız. Çok güzel. İçine çekilmiş fındık da koyacağız. Pratik, böyle çok güzel, kolay yapabileceğiniz tatlılardan bir tanesi. Çocuklarınıza, çay saatlerinize, arkadaşlarınıza, kahve yanına, günlerinizde her zaman yapabileceğiniz pratik tatlılardan bir tanesi. Şimdi nasıl yapacağız? İlk önce milföylerimizi üst üste koyacağım. Koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra bunu açacağız güzel bir şekilde. Ondan sonra da şekil vereceğiz. Çok güzel olacak. Daha da ayrı bir kat kat olacak. Şöyle poşetinden, aradaki poşetler var, çıkardığım için ondan ses çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi açacağım bunu. Daha kat kat olacak. Daha ayrı bir güzel olacak. Mübarek Kurban Bayramımız da geldi. Az kaldı. Şimdiden herkesin Kurban Bayramını kutluyorum. Mübarek olsun. Allah kabul etsin. Kurbanlarımızı da kesemeyenlere de nasip etsin. İnşallah sağlık, sıhhat, afiyet, huzurla hepimiz böyle ayrı bir güzel oluyor arkadaşlar. Zaten milföyün kendisi kat kat. Böyle yapınca daha bir ayrı kat kat oluyor.
Birazcık daha açayım. Ondan sonra keseceğim. Fazla unu da kenara alırız. Evet arkadaşlar, şimdi kesiyoruz. İster bıçak kullanın, ister diğer kesme aparatları var. İstediğinizi kullanarak yapabilirsiniz. Çok pratik. Herkesin yapabileceği pratik tatlılardan bir tanesi. Burada çekilmiş fındığımız da var. İçine biraz koyacağız. Burada da önceden hazırladım çikolatamız, ondan da koyacağız. Evet arkadaşlar, istediğiniz miktar böyle koyabilirsiniz. İçine biraz da fındık saracağız. Bu şekilde saracağız arkadaşlar. Tepsiye yerleştireceğiz. Çikolata miktarını ne kadar istiyorsanız ona göre fındık miktarını ne kadar istiyorsanız ona göre koyarsınız. Küçük küçük lokmalık gibi yaptık. Siz istediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz. Daha az, daha çok da dediğim gibi size kalmış. Böyle daha da çok da koyabilirsiniz. Başka daha çok çeşitli şeyler yapacağız.
Çok güzel şöyle. Zaten çikolatayı ayrı bir seviyoruz. Fındık da ayrı bir lezzet, aroma katıyor. Yapacağımız çok şeyler var. Ömrümüz olduğu sürece sizler de sizin sayenizde kanalımızda beraber sizlerle birlikte ömrümüz olduğu sürece sevgili abonelerim, sizleri çok seviyorum. Sizlerle beraber yapacağız. Gezeceğiz, dolaşacağız, yemekler yapacağız, tadımlar yapacağız, önerilerde bulunacağız. Allah'ın izniyle çok güzel. Sohbetlerimiz, gezmelerimiz hepsi olacak. Şimdi daha çok yemek ağırlıklı. Tabii ki yemek ağırlıklı olacak başta. İçeriğimiz geniş kapsamlı. Böyle. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yumurtamızı da süreyim. Ondan sonra eldiveni atacağım. Böyle bana daha rahat ve pratik geliyor. <laughs> Ondan dolayı böyle yapıyorum. Tabii ki fırça her şey var ama annelere böyle bazı şeyler daha pratik gelir. Alışkanlık tabii. Böyle sürmek bana daha kolay ve pratik geliyor. O yüzden böyle sürüyorum. Eldiveni de atacağım zaten. Genelde eldivensiz bir şey yapmıyorum. Videoyu beğenelim. Kanalımıza abone olalım. O güzel yorumlarınız çok çok önemli. Öne çıkabilmemiz için like'larınız önemli. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz sevgili abonelerim. Daha en iyiye, en fazlaya sizlerin sayesinde beraber ulaşacağız. Abonelerim, sizlerle birlikte daha iyi ve daha güzel olacağız. İçeriklerimiz geniş, çok. Yavaş yavaş yapacağız. Yapacak çok şey var.
Yumurtayı tabii ki ne kadar böyle fazla sürersek parlaklığı daha çok olur buna göre. Daha az olursa yumurtası üstünde daha böyle ona göre olur rengi. O yüzden fazla sürüyorum ben. Bunda da biraz şöyle birkaç defa o yüzden geçiyorum üstünden yumurtalı şekilde. Daha parlak, daha güzel olsun. Yumurtası fazla olduğu zaman. Evet arkadaşlar, sürdüm. Piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, pişti, çok güzel oldu. Deneyip yapanlara şimdiden ellerine sağlık. Şöyle bir tane keseceğim. Ondan sonra da diğerlerini servise alacağım. Sıcak tabii, fırından yeni çıktı. Çok sıcak. Akıcı çikolatalı. Şöyle servise alıyorum. İçinde fındığı da var. Çok güzel, lezzetli bir tatlı çeşitimiz oldu. Pratik. Evet arkadaşlar, yiyip deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Ellerinize sağlık. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Evet, üzerine de pudra şekeri serviste hem görüntü olarak hem tat, lezzet vermesi için çok çok güzel olacak. Kanalımıza abone olalım, beğenelim, bildirim zilini açalım. O güzel yorumlarınız çok çok önemli. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Benimle ve benim kanalımda olduğunuz için. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bol döktüm ben. Böyle çikolatasıyla birlikte çok seviyorum böyle. Yerken şöyle de yapabilirsiniz. Böyle. Böyle şeyini de atabilirsiniz. Dediğim gibi. Arkadaşlar, diğer videolarımızda, kanalımızda görüşürüz. Bay bay.